Şey yapıyor.
Uy kafam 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 kafam. Hoppa.
Dur.
Ha.
Dur Nilo'cum dur. Bir bakayım Niloya.
Ha. Ay. Ben de senden birazcık büyüğüm ya. Biraz zor oluyor. Ha. Oh mis gibi oluyorum.
Güzel.
Yap yap. Oh temiz kız olacağım ben. Mis gibi kokacağım. Sonra mis gibi oyunlar oynayacağız seninle. Değil mi? Oh kuyruklarımı da aman ne kadar da güzel.
Evet.
Ay toz pişim de yıkansın. Ay toz pişim de yıkansın. Biraz su dök de köpüreyim ya.
Tamam. Su dökünce köpürmüyor ki.
Heh.
Şey yapıyor.
Uy kafam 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 kafam. Hoppa.
Dur.
Ha.
Dur Nilo'cum. Şimdi seni küvette yıkayacağım.
Ay Eylül çok heyecanlıyım ya. Sen beni böyle koydun küvete ama bilmiyorum ki. Ay çok sıcak değil değil mi su? Soğuk da olmasın, sıcak da olmasın. Ilık olsun ama ılıktan bir derece sıcak olsun. Yapabilecek misin bunların hepsini?
Evet.
Köpük köpük yıkayacak mısın beni?
Evet.
Ay toz pişim de yıkanacak, çok güzel olacak böyle tertemiz mis gibi olacağız. Parkta oynadım. Çok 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 kirlendim Eylül. Sen de kirlendin değil mi?
Hayır.
Sen kirlenmedin mi? Ha, sen dikkatli oynadın o zaman. Ben çamur falan sıçrattım elbiseme, baksana. Çok kötü olmuş. Sen beni yıkamayı becerebilecek misin acaba?
Evet.
Peki bebeklerini yıkıyor musun, oyuncak bebeklerini sen?
Hayır.
Yıkamıyor musun?
Yıkıyorum.
Ay, ay. Şimdi soğuk, ay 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 aman değdi değdi. Soğuk akıyor şu an, soğuk akıyor Eylül. Biraz ısınmasını mı bekleyeceğiz? Ne yapacağız?
Isınmasını bekleyeceğiz.
Sonra şampuan dökecek misin?
Evet.
Köpükleyecek misin beni?
Evet.
Ay temiz olacağım, çok heyecanlıyım. Çok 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 çok. Bıcı bıcı yapalım. İpek gibi saçlarım. Bıcı bıcı yapalım.
Şimdi kollarımı da sıvayım.
Sıvı sıvı. Ha, sıvıyorsun. Çok sıçratacaksın galiba.
Evet.
Tamam hadi bakalım.
Şimdi seni ben yaptıracağım.
Tamam hadi bakalım. Ay ılık ılık su güzel güzel, fena değil. Oh toz pişimin de kafasına. Oh mis gibi sıcacık. Ay oy oy. Ağzıma ağzıma. Oh kafamdan aşağıda döksene. Oy aman çok iyi geldi bu bana. Aman ne kadar güzel geldi bu bana. Şampuan. Şampuan dökmeyecek misin Eylül?
Dökeceğim tabii ki.
Hadi bakalım.
Şampuanımızı aldık.
Evet.
Attım.
Açtın, tamam. Şimdi hadi bakalım kafama sık.
Sıkalım. Tamam.
Hop! Oy oy ne kadar da bol koydun ya.
Tamam hadi bakalım şimdi beni köpürt Eylül, köpürt.
Tamam benim.
Saçlarımı yıka Eylül, yıka. Köpük köpük olayım. Ay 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 ay. Ne güzel yıkanıyorum, tertemiz olacağım.
Yüzüne de yapayım mı?
Yap yap, her yerimi yıka. Çamur içindeyim, çamur leş gibi. Ay gözlerim, oy ağzım, aman burnum burnum burnum. Ay. Yap yap, oh temiz kız olacağım ben. Mis gibi kokacağım. Sonra mis gibi oyunlar oynayacağız seninle. Değil mi? Oh kuyruklarımı da aman ne kadar da güzel.
Evet.
Ay toz pişim de yıkansın. Ay toz pişim de yıkansın. Biraz su dök de köpüreyim ya. Heh.
Şey yapıyor.
Oy kafam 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 kafam. Hoppa.
Dur.
Hı.
Dur nereye dur. Dur bakalım burada.
Hı. Ay. Ben de senden birazcık büyüğüm ya. Biraz zor oluyor. Hı. Oh mis gibi oluyorum.
Şuraya çamur olmuş.
Evet evet, çok çamur oldu. Çok pislendim ya.
Evet.
Birazcık daha şu kafamı köpürt köpürt.
Tamam. Şimdi seni köpürttüm.
Köpürttün evet ama biraz gözlerim yanıyor ya. Sen hangi şampuanı kullandın?
Ben şu şampuanı.
Aa, bu bebek şampuanı değil miydi?
Hayır.
Kendine kullandığını niye bana kullanmadın?
Evet.
Ya gözlerim yanıyor benim biraz. Hadi birazcık su tut su tut. Ay. Gözlerim yanıyor. Ay toz pişim senin de yanıyor mu gözlerin? Ay toz pişim, ay toz pişim. Toz pişim. Aman yazık günah bu toz pişime ya. Hmm. Oh kafamı da eğdim.
Dur bakalım dur.
Oh. Oh tertemiz oluyorum.
Hala çamur içinde ama.
Evet biraz çamur içindeyim ama olsun. Temizliyorsun işte sen beni.
Dur bakalım dur şuralarını.
Oh. Oh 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 oh. Mis gibi oluyorum. Saçlarım temizleniyor mu?
Dur.
Hı.
Dur saçlarını.
Ben de senden biraz büyüğüm ya, biraz zorlanıyorsun galiba. Ay ayağım kaydı. Oy ayağım kaydı.
Ayağını kay. Dur bakalım dur. Ayağını da şey yapıyor.
Heh, ayağımı da durula. Evet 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 evet. Heh, heh.
Dur ayağım.
Oy ayağım kaydı. Ay düştüm. Ay düştüm düştüm. Eylül düştüm. Ay beni, ay kafama kafama. Ay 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 yatırdı beni, yatırdı. Bir güzel yıkıyor ya bu kız beni. Oh mis gibi oldum. Mis, böyle yatarak daha rahatmış Eylül. Daha güzelmiş. Böyle yata yata daha iyi oluyormuş. Biraz daha şampuanla bari.
Dur bakalım.
Ay böyle yatmak çok iyi geldi bana. Oh çok güzel oldu. Oh.
Oo.
Oh bayağı da döktün.
Evet.
Oh göbüşümü göbüşümü. Oh yüzümü yüzümü. Ay ay gözlerime geldi gene. Gözlerim yanıyor. Aman toz pişim iyi misin? Toz pişim.
İyiyim.
Heh, tamam hadi bakalım.
Ya.
Oh.
Bundan sonra ne oyun oynayacağız?
Bilmem.
Hadi yıkanalım.
Ellerimi şöyle. Dur. Ellerimi
Heh, al al o duşu da beni durula artık. Hadi çıkayım ben. Üşümeye başladım.
tam. Dur bakalım. Alayım dur. Aldım.
Heh, ay ay iyi geldi, iyi geldi valla. Şimdi biraz da uyku bastırdı bana.
Evet, ellerimi de şöyle yıkayayım.
Hı.
Kendim de yıkanayım.
Evet.
Kendim de yıkandım.
Evet Eylül.
Çok pislenmişsin Niloya. Bak, ayakların bile pislenmiş.
Evet, çünkü ben çamurla oynadım, toprakla oynadım da o yüzden arkadaşım. Ondan böyle oldu.
Üşümeye başladın değil mi?
Evet, üşümeye başladım arkadaşım.
Ay, birazcık sıcak değil mi su?
Evet, çok iyi, iyi.
Suyu da kapattım.
Tamam peki.
Şimdi ellerimi de kurulayım. Şimdi seni çıkartıyorum Niloya artık.
Kurula beni güzelce.
Gel.
Heh. Ay, iyi geldi bana bu duş.
Şimdi seni kurulayım Nilo'cum.
Oy oy.
İçeri götüreyim seni ben. Çıktık şimdi banyodan. Şimdi Nilo'yu uyuttum. Mis gibi banyo yaptırdım, uyuttum. Şimdi ben kendim uyuyayım. Yatayım.